Ay bakın bakın biz ne gördük? Az önce ölüsünü görmüştük ama şimdi canlı canlı bebek kaplumbağa gördük.
Canlı. Daha önce hiç ben kaplumbağa görmemiştim arkadaşlar.
Bebek kaplumbağa. Ay kime altını kaldır Mete Eren.
Alabilir miyim?
Kaldır.
Ay.
Bakayım bir dur. Ay korktu baksana, içine saklandı. Kafasını gömdü. Gördün mü? Korktu halam, korkutma. Mete sen de elini alabilecek misin annem?
Evet.
Kabuğundan tut, bana doğru tut bakayım. Ay ne kadar güzel rengi.
Sakın bırakma Mete. Hadi bırakalım da uyusun.
Mete. Ay çok güzelmiş ya.
Hadi gitsin.
Minnacık gitmez ki o. Korktu galiba.
Bizim balıkların yanına koysak olur mu?
Balıklarımızı bu su kaplumbağası değil ki annem.
Belki yanımıza götürebiliriz pet olarak.
Su kaplumbağası değil ki oğlum.
Pet olarak götürebilir miyiz hala?
Ay çok güzel.
Götürebilir miyiz? Ona yemek veririz.
Dur. Nereye?
Yemek verebilir miyiz?
Yanımızda mı götürelim bahçeye?
Evet. Evet.
Ay canım. Korktun mu sen ya?
Evet.
Mete dur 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 Eren. Mete gördün mü anneciğim? Ne kadar sevimli. Ay bizim için çok büyük bir sürpriz oldu bu.
Ona yaprak vereceğim.
Yaprak mı vereceksin?
Evet.
Yaprakla mı besleyeceksin?
Kaplumbağa. Dur dur.
Dur.
Yere bırakalım deyiz.
Dur bakayım.
Kaplumbağa çıkar mı acaba?
Bakayım be. Yiyor musun kaplumbağacık?
Yemiyor.
Kaplumbağacık yiyor musun? Korkma ya korkma. Biz seni sevdik. Korkma sana sen.
Belki olarak götürebiliriz hala.
Aha, biz bunu bir kenara koyalım.
Belki
Biz şimdi denize gelmek üzereydik çocuklar.
Hayır, ezerler.
Yolda kaplumbağa gördük.
Ezerler. Evet arkadaşlar, bir tanesi ezilmiş, çok üzüldüm.
Evet, bir tanesini ezilmiş görmüştük ve şu an ezilmemiş.
İster yanımızda pet olarak götürebiliriz.
Yanımızda mı götürelim?
Evcil pet olarak.
Ha, yanımızda mı götürelim bunu, ne yapalım?
Evcil olarak götürebiliriz kaplumbağayı.
Ay canım korkma, seni sevdik biz. Çok tatlısın. Kafayı...
Isırabiliyordu ama çok tatlı.
Hayır ısırmaz kaplumbağa. Niye ısırsın halacığım? Isırmaz.
Isırıyor mu?
Hayır ısırmaz.
Tamam neyse, gelirken biz denize gidelim.
Tamam biz bunu yanımızda götüreceğiz çocuklar birazdan.
Ya kaçar, pet olarak götürelim.
Tamam. Tamam.
Denizden anne.
Tamam Tamam götür.
Şimdi pet olarak götürsem.
Yanımıza mı alalım hemen şimdi? İstiyor musunuz? Bir saniye bakalım, bekleyin, tamam alalım.
Evet. Hiç daha önce hiç.